Evet, Farklı Yorum kanalına tekrardan hoş geldiniz. Şimdi 2 Eylül'deyiz. 2 Eylül'de 4 tane maç çıkardım. Bu maçlar hakkındaki görüşlerimi söyleyeceğim. Bu arada maçların hepsi Japon liginden, Japon 2. liginden. Maç paylaşmıyorum bazen çünkü gerçekten bülten çok kötü oluyor. Yani iğrenç bültenler oluyor. Yani çok kötü bülten yani. Acayip kötü bülten, maç yok yani. Mesela bugün de mesela gidip de şu Amerika'ya falan oynamam. Yani İsveç birincilik oynayabilirsiniz. Yani genelde üst bitiyor. İzlanda genelde üst biter. Ama patlayabilir bugün. Gerisi işte ya baksana bölgesellik, bölgesellik. Yani oynanmaz bunlar. Hiç gerek yok yani. O yüzden maç paylaşmıyorum bazen. Şimdi takımlara hakim olmadığım için de yani kimseyi de yanıltmak istemiyorum. O yüzden paylaşmıyorum. Zaten şu an kupon da paylaşmıyorum. Belli bir süredir kupon paylaşımı yapmıyorum. Sadece maçlar hakkındaki görüşlerimi söylüyorum. Kupon paylaşımları ligler başlayınca gelecek. Eskisi gibi devam edeceğiz. Analize girmeyeceğim. Direktman çat çat söyleyeceğim bütün maçları. Zaten hepsine aynı tercihi yaptım. Başka söyleyeceğim bir şey yok herhalde. Evet, 4 maç. Şu seçmiş olduğum 4 maç. Hepsi Japonya'da. Hepsi saat 1'de. Ben bu 4 maçında karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki de bu 4 maçı da aynı kupona koyup basmayın. Yani bu kesinlikle tavsiye etmiyorum böyle bir şeyi. Mesela iki tanesini KG al. Bir tanesini 1.5 üst ekle, öyle bas. Garantiye al. Yani ben burada demiyorum da dördü de kesin banko falan demiyorum. Zaten takımları tanımıyoruz, etmiyoruz. Ama denenir. Bence denenir. Şu maçlardan mesela oranlara bakalım. KG var 1.62 Yamagata maçının. Burada KG varı 1.62 yine. Burada daha düşük galiba. 1.50. Burada 1.60. 4 tane maç seçtim. Videoyu da çok fazla uzatmayalım. Dediğim gibi iki tanesini seçin. Bir tane de 1.5 üst ekleyin. Öyle basın diyeceğim de çok da yüksek basmayın tabi. Ama diyorsun ben zevkine oynuyorum. Sadece takip edeceğim. Zevkimi alacağım. Zaman geçsin. Dördüne de bas. Ufaktan. Küçük miktarlarda bas. Sana kalmış işte, ben karışamam orasına. Sen nasıl düşünüyorsan, tuttuğun maç varsa benden ekle, kendin ekle, karıştır, bir şeyler yap. Ya da bunlardan işte yap bir şeyler. Size bırakıyorum. Tamamen size bırakıyorum.
Yarın ülke maçları başlıyor. Yarın bir şeyler yapabiliriz. Çin Ligi var. Bakalım yarın bir şeyler yapabiliriz. Ondan sonra yine ülke maçları var. Ligler. Bayağı ülke maçı var ya. 7, 8'ine kadar. 9, 8'ine falan 8, ayın 8'ine kadar başlıyor ligler. 10 kaçında başlıyor? Ayın 8'ine kadar ülke maçları var. Daha sonra da ayın 10'u gibi 11'i gibi başlıyor bizim ligler. Türkiye Ligi başlıyor 11'inde. Diğer ligler de başlıyor. Güzel. Güzel. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.